CHP Kocaeli İl Başkanı Harun Yıldızlı bugün CHP Kocaeli İl binası önünde Genel Başkanları Kemal Kılıçdaroğlu'nun sandık gelene kadar ayaktayız mesajıyla başlatacakları hareket planı hakkında basın açıklaması düzenledi.
Belediye başkanım, ilçe başkanlarım, ilçe yöneticilerim, kadın kollarım, gençlik kollarım, meclis üyelerimle birlikte selamlıyorum.
Programa CHP Kocaeli İl Yönetim Kurulu üyeleri, CHP ilçe başkanları ve meclis üyeleri katıldı. Basın açıklamasında konuşan İl Başkanı Yıldızlı, Kocaeli'nin eksik ve yarım kalmış projeler şehri olduğunu dile getirdi.
Kocaeli eksik ve yarım kalmış projeler şehridir. Bir daha tekrar ediyorum. Kocaeli eksik ve yarım kalmış projeler şehridir.